Günaydın herkese. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ses alamadım diyeceksiniz. Şu anda ses var merak etmeyin. Demin gelmemiş olabilir ama başlangıç için mikrofonu açmayı unutmuşum çünkü. Bir sıkıntı yok. Günaydın. Dünyanın neresinden bu yayına katılıp hangi dilden o ülkede sabah sokakta gördüğünüz ilk insana günaydın diyorsanız o dilden günaydın dediğimi varsayın. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobre Utro, Cin Dobre, Yore Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Günaydın ne diyorsanız. Ee, yayının başlığını gördünüz. Öncelikle bir helallik isteyerek başlayalım yayına. Çünkü hepimizin çok iyi bildiği, çok sevdiği. Hani bizim böyle ortak türkülerimiz, şarkılarımız vardır ya. Bir yerde dost ortamında hava biraz ağırlaştığı zaman, biraz üzün çöktüğü zaman hep birazdan söylediğimiz türküler. Bunların en başında gelenlerinden bir tanesi. Abdurrahim Karakoç'un sözleri. Musa Hoca'dan, Musa Eroğlu'ndan da bir helallik isteyelim tabii. Ee, çünkü yayının başlığı onlardan apartığım bir şey. Başka türlü açıklayamadım bugün konuşacağım şeyi. Dün geceden beri düşünüyorum. Aslında yaşananı siz de eminim dünden bir düşünüyorsunuz. Başımıza gelecekleri bir anlamıyla gördüğümüz bir şey. Ha, unutmadan yayını paylaşalım hemen. Şu aşağıda üç nokta var. Dokunun bir ona. Yayını paylaş tuşu çıkacak. O tuşu da tıkladıktan sonra ben Twitter'da paylaşıyorum. Siz linki kopyalayıp başka bir yerde de paylaşabilirsiniz. Yaşananları gördükten sonra Allah'ım biz nereye doğru gidiyoruz demiştir inşallah bazıları. Çünkü Bizim önümüzde çok net iki seçenek var ve o kadar güzel bir şey ki bu, yaşayabileceklerimizi yaşadıklarımızla kıyaslayabileceğimiz ve bundan sonra nereye gidebileceğimiz konusunda çok net, çok net karar verebileceğimiz olaylar var önümüzde. Bir tanesini daha dün yaşadık ama herkesin e, kafasında çok canlanabildiğini zannetmiyorum çünkü bazı başka benzerlikler var ki hatırlayacaksınız. Biz geçen sene e, Kışın ortalarına doğru konuşmuştuk bunu. tabii o zaman bizdeki paket tam olarak netleşmemişti anayasa değişiklik paketi. Yakın olduğunu sadece konuşmuştuk. Şimdi Azerbaycan'da e, geçen sene Eylül ayının sonunda bir referanduma gidildi. Bir anayasa değişikliği yapıldı. Anayasa değişiklik teklifi Allah sizi inandırsın 18 maddeydi. Nasıl benziyor değil mi? 18 madde. Ve o maddelerden... Sabah şöyle not aldım, ya daha doğrusu dün geceden birkaç tane almıştım ama sabah başka iki tanesini buldum ki. Ee, bu anayasa değişiklik teklifi bir kere yüzde 87.6 gibi bir çoğunlukla geçti. Yüzde 87.6 yani halkın tamamına yakını gönüllü zorunluluk e, esası içinde biliyorsunuz. Hani e, yakın Asya ülkelerinde böyle bir şey var. Türkiye Cumhuriyetleri'nin pek çoğunda e, böyle bir yönetim sistemi var. Gönüllü zorunluluk esasına göre yani devlet başkanı seçilecek, özgür iradenle seç ha böyle şey yapıyorlar sonra özgür iradenizle gidip seçiyorsunuz oy atıyorsunuz oraya. Yüzde 87.6 ile e, babasından yönetimi devralan Haydar Aliyev, e, özür dilerim İlham Aliyev bu referandumda çoğunluğu sağladı yüzde 87.6 ile. Bakın içinde bazı maddeler vardı ve o zaman özellikle hani Azerbaycan'da seçim tarafsızlığı üzerinde çok uzun süredir, yolsuzluk üzerinde çok uzun süredir çalışmalar yapan Agit bile dedi ki bir dakika ya bu, bu doğru değil. Bu yönetimin tek elde toplanması. Adam abi ki babasından itibaren yönetimi tek elde toplamıştı. Tek evde toplamaya gidiyordu o sırada. Bangır bangır koştura koştura. Bakın Cumhurbaşkanı'nın görev süresi 5 yıldan 7 yıla çıkartıldı. İlginç. Kendisi için istiyorsa namert kesinlikle. Kendisiyle alakası yok. Yani hep bu insanların kötü niyetinden kaynaklanıyor. O kendisinden sonra bu görevi üstleneceklerin önlerini açmak için yapıyor. Yönetim süresi 5 yıldan 7 yıla çıkartılıyor. 35 yaşından genç Azerbaycan vatandaşlarına Cumhurbaşkanı adayı olabilme imkanı getiriliyor. Çok ilginç değil mi? Gençlere de hani bir yem atalım. Hemen kötü düşünmeyin. Bak gerçekten papaz olacağız. Daha yayının başında çok büyük haksızlık yapıyorsunuz. Ne demek benziyor? Ben öyle dediğinizi duymuyor muyum şu anda? Alakası yok. İlgisi bile yok. Bak dinle daha devamı var çünkü. Bitmedi. Cumhurbaşkanı için, Cumhurbaşkanlığı pozisyonu için birinci başkan ve başkan yardımcılığı pozisyonları getiriliyor. En önemli bölümü burası. Neden? Çünkü Cumhurbaşkanlığı birinci yardımcısı makamı getirildiği andan itibaren içine şöyle bir tanım yerleştiriliyor. Cumhurbaşkanını hastalık, kaza, işte farklı nedenlerle eğer yönetemeyecek, devleti yönetemeyecek olduğu kesinleşirse görev ve yetki birinci başkan yardımcısına geçiyor. Yani hani Orwell'in Hayvan Çiftliği'ndeki meşhur sözü var ya, bütün hayvanlar eşittir, bazı hayvanlar daha eşittir diye. Oradaki sistem içinde Deniyor ki birinci başkan yardımcısı diğer başkan yardımcılarından daha önemlidir. Neden? O birinci başkan yardımcısı. Ve Allah'ın işine bakın ki, Allah'ın işine bakın ki, dün itibariyle kimsenin haberi yok, hiç kimse bilmiyor. Devlette bilen yok, hiç kimse hiçbir şeyden haberdar değil. Bir anda, ha yaşayın semanın baş muavin demiş, gerçekten baş muavin o. Böyle zort diye bir toplantı yapılıyor. Toplantıda, eee... Güvenlik konseyi toplantısı bu. Herkes oturuyor. Başta da e, İlham Aliyev oturuyor. İlham Aliyev diyor ki şimdi size birinci başkan yardımcımı tanıştırmak istiyorum. Eşim aynı zamanda işte e, neydi onların partilerinin adı? Yeni Azerbaycan Partisi'nde milletvekili. Yeni değil ha. 2005 yılından beri siyasetin içinde zaten milletvekili kendisi. Bak bak çok ciddi söylüyorum. Yine haksızlık yapıyorsunuz. Ne Nasıl yani ne demek benziyor? O alakası yok ya başka bir ülke anlatıyoruz şurada. Lütfen yapmayın bunu. Bak gerçekten kırılıyorum. İzleyenler dinleyenler de kırılacak. İlgisi bile yok. 2005 yılından bir milletvekili Yeni Azerbaycan Partisi'nden ve diyor ki bu saatten itibaren benim eşim <laughs> ve işte Yeni Azerbaycan Partisi milletvekili e, Mihriban Aliyeva Mihriban Paşa kızı Aliyeva mı? Bir, bir soyadı daha var. Diyor ki birinci başkan yardımcısıdır. Şimdi birinci başkan yardımcısının anlamını anlattım demişti. O diğer başkan yardımcılarından daha özel. Çünkü başkana bir şey olduğu zaman birinci başkan yardımcısı oturuyor. Burada önemli nokta şu. 26 Eylül 2016'da yani ya çok kısa bir süre önce, önce 4 ay 5 ay önce bundan yapılan referandum kadar o referandumdaki %87.6'lık gönüllü zorunluluk esasında atılan oya kadar aslında başkana bir şey olduğu zaman yetki başbakana geçiyor. Çünkü yürütmenin başı o ve deniyor ki ya parlamentomuz var bizim. Orada da bir başbakan var kabinenin başında. O yürütsün. 26 Eylül'de bu değişiyor. Şimdi işin bir boyutu bu. Tamam. Azerbaycan'da dün yaşanan artık Mihriban Aliyeva Azerbaycan'ın resmen iki numarası. Yani bu bazıları tarafından yetkinin tek elde değil tek evde toplanması olarak adlandırılıyor. Bizi alalım. Nasipse oğlanı da seneye biliyorsunuz bir tane oğulları var. Allah ömür versin bütün çocukların. Allah herkesin çocuğunu bağışlasın. Bir oğulları var. Nasipse onu da seneye genelkurmay başkanı yaparlarsa on numara. Bitti. Fakat dünya böyle dönmüyor. Dünya böyle bakmıyor olaya. Bazılarına sürekli olarak pompalanan merak etmeyin ya. Merak etmeyin hiçbir şey olduğu yok. Hiçbir şey olduğu yok. Dün akşam bir hukukçu çıkmış televizyonda adamın haberi yok. Diyor ki Almanya'da uygulanan başkanlık sistemi. Ne başkanlık sistemi ya? Almanya'da başkanlık sistemi yok. E, ha tamam tamam deyip çeviriyor. Almanya'da o bahsettiği hani hukukçu, hukuk mezunu olunca biliyorsunuz hukukçu oluyorsunuz. Türkiye'de böyle bir şey var. Bitiyor hukuk, hop ben hukukçuyum. E ne yaptın hukuk adına hani bizim gördüğümüz bildiğimiz salla hukukçuyum. Tam da Almanya'da buna benzer bir şekilde. Daha bundan 10 gün önce, Yeni cumhurbaşkanı seçildi. Şimdi yeni cumhurbaşkanı bütün dünyanın siyasetten hoşlanan siyaseti takip eden insanların tamamını tanıdığı bir isim. Çünkü eski dışişleri bakanı Walter Steinmeier. Steinmeier ilginç bir adam. Çünkü siyasetin çok eskisi, siyasetin içinde var olan ama siyaseten kendine böyle büyük ihtiraslar belirme, belirlememiş bir adam. Nereden biliyoruz? Bundan 7 yıl önce, tam yedi yıl önce. Steinmeier üstelik çok da başarılı bir politikacı iken, federal bir politikacıyken bir gün diyor ki ben siyasete ara vereceğim. Ya ne yapıyorsun hani dış politikayı belirleyen adamsın sen. Süper her şey yolunda falan filan. Ee, yok diyor. Gerekçe de şu. Eşi böbrek hastası Walter Steinmeier'in ve böbrek nakline ihtiyacı var. Ben böbrek vereceğim diyor. Siyasete o ara bugünün cumhurbaşkanlığını o getiren arada bir kademe sadece, kısacık bir ara. Fakat burada bizi asıl ilgilendiren hikaye şu. Hani yayının başlığında da var ya, Abdurrahim Karakoç'un ondan apardığımız hakkını helal etsin o dizelerle. Her nesnenin bir bitimi var ama aşka hudut çizilmiyor Mihriban diyor ya. Biz burada hani tek adamlık bitmiyor Mihriban diye bahsettik. Mihriban Aliyeva'dan farklı olarak Walter Steinmeier'in de eşi, çok ilginç bir tavır sergiliyor. Çünkü adı onun da Elke Büdenbender. Elke Büdenbender de bir hakim. Bir hakim, idari yargıç. Üstelik hani idare mahkemesinin içinde önemli konularda karar veren yargıçlardan bir tanesi. Bundan tam 10 gün önce, ayın 12'sinde, 12 Şubat'ta Almanya yeni başbakanını seçiyor, yeni cumhurbaşkanını seçiyor. Ve işi... Şöyle bir konunun kamuoyu tarafından tartışılmasını arzuluyor. Diyor ki bir idari yargıç olarak benim vereceğim kararları devleti yöneten kişinin, devletin başında olan kişinin eşim olması etkiler mi, etkilemez mi? Ve şimdi bu hafta muhtemeldir ki eee Bender görevinden istifa edecek. Bırakacak. Gerekçesi bakın bu. Yani ben ben bu işi yaparken eşim devlet başkanı olduğu için kararlarıma etki eder mi, etmez mi? Etmeyi bırakın. Yani iyi bir yargıcın, bunu düşünebilen bir yargıcın zaten kararlarında adil olacağını hepimiz bilebiliriz. Ama bunun düşünülmesi bile aslında sadece hukuk inancının, adalet inancının değil, demokrasi inancının göstergesi. Şimdi bizim önümüzdeki iki örnek bu. Bir tanesinin adı Elke Büdenbender. Almanya yeni Cumhurbaşkanı Walter Steinmeier'in eşi. Diğeri Mihriman Aliyeva. Azerbaycan'ın birinci başkan yardımcısı. Unutmayalım birinci başkan yardımcısı önemli. Diğer başkan yardımcılarından daha eşit çünkü o. Yani bana bir şey olursa ben mesela Cuma'ya gittim kapıya not yazıyorum. Yenge içeride diye. Niye? E rahat ol. Rahat ol. Benle aynı yetkilere sahip devleti yönetme konusunda. Tamam. Böyle. Önümüzdeki örnekler buyken hala bizde kamuoyunun kafasında yeni kargaşa, yeni karışıklıklar yaratmak üzere sürekli aynı şey pompalanıyor. Tek adamlık ne ya? Yok öyle bir şey. Sonra Cumhurbaşkanı çıkıyor. Bundan daha dört gün önce. Diyor ki evet yönetimi tek elde topluyoruz. Hop kurgu değişiyor. Bir anda bambaşka şeyler anlatılmaya başlanıyor. Tamam yönetim tek elde toplanıyor da ya bunda ne sakınca olabilir kardeşim? İki başlılığı kaldırıyoruz. Hangi iki başlılık? Geçen hafta bir yayında saydım ya size. Sağdan say, soldan say. Değişmiyor ki. Bugüne kadar son 15 yılda AKP iktidarında biz kaç başbakan gördük? Dört. Sağdan da saysan, soldan da saysan aynı rakam çıkıyor. Peki bu 15 yıllık dönemde kaç cumhurbaşkanı gördük? Üç. Ahmet Necdet Sezer, Abdullah Gül ve bugünkü cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Peki bu üç cumhurbaşkanından kaç tanesi AKP'nin içinden çıkmıştı? 2. Yani bu sürecin çok kaba bir hesapla %70'ini AKP tek başına yönetiyor ama buna rağmen çift başlılıktan şikayet ediyor. Hangi çift başlılık? Hangisi biliyor musunuz o çift başlılık? Azerbaycan'ın geçen Eylül'de, Eylül'ün sonunda 26 Eylül'de önüne getirilen 18 maddelik anayasa değişiklik paketi var ya o referandum paketi. İşte orada görmeyip evet dedi. tabi zorunlu gönüllülük esasıyla koşarak gidip koşarak gidip evet dediği paketin sonuçları bunlar. Ha bizde olur mu? Bizde olmaz. Bak gerçekten kırılacağım. Bu hiç oldu. Bizde niye olsun kardeşim? Niye böyle kötü düşünüyorsunuz? Biz demokrasiye tamamı tamamına bağlı insanlarız ya. O kadar bağlıyız ki partiler arasında bazı partiler arasında ayrım kalmadı artık. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı kürsüden bozkurt işareti yapıyor. Orta aday belirlendiğinde Ekmelettin İhsanoğlu için kampanya yapılırken ana muhalefet partisinin genel başkanının yaptığı işaret. O da yapmıştı. Neden? Ya çünkü biz oyun nereden geldiğine bakılıyor bizde siyasette. Siyaset, ideoloji, bunların arasında hani parti bağlılığı falan. Geç bunları. Hikaye. Ben oyu nereden alacağım? Beni ilgilendiren hikaye o. Oyu nereden alırım, nereye gider mevzu? Kalanı salla. Hallederiz. Bizde siyaset o kadar bir ve bütün yapılıyor ki. insanların birbirlerinden farkları kalmadı. Önümüzde çok net bir yol ayrımı var. Çok net. Yaşananlar bizim yaşayacaklarımızın göstergesi. Ve bunu bırakın, bırakın Erdoğan ailesinden. Sadece onun için özellikle yayının başından beri özellikle ona vurgu yapmaya çalışıyorum. Bırakın onu ya. Başka bir aile, başka biri aldı bu yönetimi ve ertesi sabah dedi ki benim başkan yardımcılarımdan bir tanesi, eşim bir tanesi, damadım yası yapmayın bunu Alakası yok ben ondan bahsetmiyorum biri eşim, biri damadım, biri kızım e, dördüncü de oğlanı yapmayalım neyse boşver ona çok gerek yok üç tane bir atadım buna itiraz edebilecek kimse var mı yok e, bu düzen getiriyor onu. Bu düzen bunu getiriyor arkadaşlar. Bakın önümüzde, önümüzde net bir örnek var. Net bir örnek var. Hala buna rağmen yaşanacaklar üzerinden spekülasyon yapan insanların artık vicdanını sorgulamak lazım. Gerçekten buna rağmen, bu yaşanana rağmen insanlar hala diyebiliyorsa yok ya ne tek adım abi olur mu? Bak böyle bir şey olmayacak. Bu saatten sonra artık gönül rahatlığıyla Hepsine troll muamelesi yapabilirsiniz. Çünkü bu anlaşılmayacak bir şey değil. Hani burada zaman zaman yayında bazıları için kullanıyoruz ya gerçekten eğer bunu anlamayacak bir insan varsa inanın kolibandından daha zekaya sahip demek. Çift taraflı taraftan kolibandları var. Söküldüğü pakete zarar vermiyor. Ondan daha zeki demek. Gerçekten artık gönül rahatlığıyla troll muamelesi yapabilirsiniz. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu artık bizim bahsettiğimizin elle tutulabilir, gözle görülebilir, somut hale gelmesi demek. Azerbaycan'da burnumuzun dibinde yaşayan, burnumuzun dibinde kardeş devlette. Hani hep söylenen tek millet iki devlet hikayesi var ya. Aha işte o. Artık tek millet iki devlet bir yenge var. Ve böyle planlanmamıştı bu iş. Niye? Niye bir holdingten bahsetmiyoruz ki biz? Devlet yönetiyoruz ya. Devlet yönetiyoruz. Ve üstelik Herkes e, en övündüğü anda sığındığı noktadan hareket edersek 600 yıllık imparatorluk geleneğinin üzerine bir devlet yönetiyoruz. Nerede kaldı bizim yönetimimiz? Ne yapacaklar Azeriler? Bu dönem bittikten sonra hani bizde oynayan diziler gibi Hürrem Kösem diye dizisini mi çekecekler? Devleti aslında kadınlar yönetti. Bir padişahın annesi çok güçlüydü. Demokrasi böyle bir şey değil ki. Aliyev ülkeyi aile şirketi gibi yönetiyor. Ben de onu anlatıyorum zaten ve diyorum ki bizim kendimiz için belirlediğimiz örnek hangisi olacak ya? Azerbaycan mı? Almanya mı? Hani biz Avrupa Birliği ilkelerine, demokrasi için gönülden bağlıydık. Nerede kaldı? Önümüzdeki örnek çok net artık. Çok net, tartışılacak hiçbir yönü yok. Görüyoruz. Ne olabilir? İşte o olur. İşte o oldu. Bak olabiliyormuş demek ki. Bir gün kabine hep beraber otururken böyle herkes hani geyik yapmaya devam ederken. Ya ne yaptın hafta sonu gelecektiniz yengeyle bak o kadar da şey yaptık hazırlık yaptık zeytinyağlı dolma falan. Gelemedik be abicim. Bizim bacanaklar geldi kalkamadık falan geyiği yapılırken bir anda içeri devletin başı girecek ve diyecek ki tanıştırayım yengeniz. Oturanlar diyecek bir dakika tanıyoruz Yengeciğim örmetler nasılsın sağ olasın. Geçen hafta elva yapmış yollamışsın Allah kabul etsin. Bu geyik yapılırken diyecek ki öyle değil. Yengeniz artık sadece yengeniz değil. Yengeniz ben ben. Benimle aynı statüde. Niye? Arkadaşlar burada bir ailenin yönetiminden bağımsız olarak başka bir şey konuşuyoruz. Kafada bunun oluşması gerekiyor. Sizin seçilmesine hiçbir şekilde dahliniz olmadı. Sizin temsilcilerinizin dahlinin olmadı. Başkan yardımcısı seçilirken 18 maddelik anayasa değişiklik paketinde herhangi birinden e, Cumhurbaşkanı'nın, Cumhurbaşkanı Başkanımızın herhangi birinden onay alması öngörülüyor mu? Yok. Yok ki öyle bir şey. İstediğini seçer ve atar diyor. Bir gün otururken hep beraber mi tanışacağız? Biz Azerbaycan'da olduğu gibi devletin resmi haber ajansının e, güvenlik konseyinin basın biriminden yollanan açıklamayı anlatmasıyla o fotoğrafları, o video görüntüsünü yayınlamasıyla mı haberdar olacağız böyle bir şeyden? Kafanızdaki demokrasi böyle bir şey mi? Benim değil, kusura bakmayın, kusura bakmayın, benim değil. İstediğinizi anlatın. Hiçbir yaşanan dün. Azerbaycan'da yaşanan kadar bizim durumumuzu ne şekilde özetleyemezdi. Bir kere daha söylüyorum. Azerbaycan'da geçen sene Eylül sonunda yapılan referandum orada görüşülen anayasa değişiklik paketi 18 maddeden oluşuyor. Tıpkı bizim yaşadığımız gibi. Ve orada alınan yetkiyle bir anda tanımlanan birinci başkan yardımcısı ve başkan yardımcıları statü ayrımıyla birlikte Haydi e, İlham Aliyev kendi işini bu yeri hazırladı ve çart diye çıkarttı. Dün akşam itibariyle dünya kamuoyuna, dünya sahnesine tanıttı. Sadece eşim değil. Biz demokrasi açısından net bir yol ayrımındayız. Hani hep söyleniyor ya e, değiştirilmeye çalışılan rejim değil ya sistem ne alakası var? Solcu yalanları bunu. Biri öyle yazmış ya YouTube videosunun altında. Siz solcuların hiçbir şey anladığını düşünmüyorum. Çünkü anlattıklarınızdan hiçbir şey anlamıyorum. E güzel kardeşim ben de mi hata anlamıyorsan ne yapabilirim? Şu anda yaşanan bizim önümüzde net bir örnek. Ha evet işte ekmeğe zam gelmedi fiyat arttı. Niye? Böyle yaparsak daha şekilli olacak. Biz önümüzdeki bu yol ayrımında çok net bir şekilde bunu anlatmak zorundayız. Yaşayacağımız, yaşayabileceğimiz ihtimal dahilinde olan hikaye budur. Oysa bizim demokrasimizin zaten eksikleri var. Daha dün bir partinin genel başkanının, eş genel başkanının milletvekilliği düşüldü, düşürüldü Türkiye'de parlamentoda. Bir diğeri daha üç gün önce tahliye edilmişken tekrar tutuklandı. Ya bu, bu Emin Erdoğan hikayesi değil. Onunla alakası yok ki. Sevim Kılıçdaroğlu için de aynı şey geçerli. Ne fark eder? Yani görevde hala ama <laughs> Selahattin Demirtaş'ın Eşi için de geçerli aynı şey. Neden ya? Neden? Böyle bir yönetim sistemi olabilir mi? Benim dahilim yok. Kimse bana sormuyor. Hiç kimse insan yerine koymuyor. Ama bunu söylediğin zaman diyor ki, bir dakika öyle değil. Biz sana sorduk güzelim. Ne zaman? Geçen sene 26 Eylül'de. Sen de koşa koşa gidip yüzde %87.6 oyla evet dedim bu anayasa değişiklik paketine. Önümüzdeki yol ayrımı çok net. O nedenle işte 16 Nisan Türkiye için ciddi anlamda bir kader için yol ayrımı. Siz sistemin demokrasi olarak devamından yana mısınız? Yoksa tek adam sistemiyle bundan sonra her gün yeni sürprizlere uyanmaya var mısınız? Eğer varsanız önümüzde bir model var. Tek millet, iki devlet, bir yenge modeli. İstiyorsanız bunu da tercih edebilirsiniz ama o zaman ağlamak için geri dönüş olmayacak. Çünkü önümüzde başka bir seçenek de konmuşken hangisini tercih ettiğimiz bize sorulmuşken diğerini tercih etmiş insanlar olacak. Unutmayın önümüzde bir de Almanya örneği var. Eşi Cumhurbaşkanı olduğu için yıllardır devam etmekte olan idari yargıçlık görevinden istifayı düşünen Elke Büdenbender olayı var. Lütfen unutmayın. Bu bir kişi seçimi değil. Bu bir parti seçimi değil. Bu bir hayat tercihi. Yaşamanızı nasıl devam ettirmek istiyorsunuz? Azerbaycan gibi mi? Almanya gibi mi? Tercih sizin. Çok teşekkür ediyorum bu sabah da benimle birlikte olduğunuz için. Bir kez daha ilerleyip isteyerek ayrılayım. Çünkü benim de çok sevdiğim bir türküdür. Hepimizin çok sevdiği bir türküdür Mihriban. Abdurrahim Karakoç'un müthiş sözleri, Musa Erola Hoca'nın müthiş bestesiyle gerçekten müthiş bir türküdür bugünkü yayın başlığı ondan aparmaydı. E, affetsinler ama hakikaten daha iyi açıklayacak bir şey bulamadım. O yüzden e, onu kullandım. Sağ olun var olun. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Biz hayat aynı yerden bas bakmıyoruz. Hepimizin siyasi görüşleri farklı. Bambaşka şeyler düşünüyoruz. ideolojilerimiz farklı. Yaşam tarzlarımız başka. Başka yerlerden bakıyoruz. Ama tek bir ortak noktamız var. Tek. Biz bu vatanda yaşıyoruz. Ve hep birlikte bu vatanın güzelliğini oluşturduğumuzdan şüphemiz yok. Birimiz eksik olursak birimiz eksik olursak aynı şekilde olmaz bu ülke. Bu ülkede hepimize yer var. Hepimiz buradayız. Hiç kimsenin bize ya sev ya terk et deme hakkı falan yok. Öyle bir haddi de yok. Hiç. Kimsenin bize ünvanı, yetkisi ne olursa olsun. Sen teröristsin, sen darbe destekçisin, zart zurt deme hakkı yok. Haddi değil. Çünkü ispatlamak çok kolay bunu. Üstelik bunları söyleyenlerin bu bağlantılarını ispatlamak kadar kolay. Ama buna bile ihtiyaç yok. Çünkü biz derdini anlatmaya çalışan insanlarız. Bir araya geldik ve konuşuyoruz. Çünkü konuşmazsak bizi birbirimizden kopartacaklarını, daha da uzaklaştırarak her türlü büyük yalanı yerleştirebileceklerini biliyoruz. Oysa biz konuşabiliriz. Aynı siyasete inanmıyoruz, aynı etnik kökenlerden gelmiyoruz. Kimi çok dindar, kiminin dinle alakası yok. Eyvallah. Cinsel tercihleri farklı, başımızla beraber. Bize ne? Herkesin birer hayatı var. Şu da burada duruyor kalp. Bu var. Bir de beyin var. Araya da köprü kurduk. Şahane işte. Yetiyor bu. Oturup konuşuyoruz. Uzlaşmak zorunda değiliz. Ama konuşmak zorundayız. Çünkü konuşamazsak birbirimizden uzaklaşacağız. Ben bir yarım saat kadar sonra burada olacağım. Bu yayın sürsün ben nasıl destek olurum diyorsanız patreon.com patron kelimesindeki r ile o arasına bir e atacaksınız. patreon.com orada Ünsal'ın hesabına küçük küçük destekler atabilirsiniz. 2- ünsal et ünsal ünlü. üst noktaları yok unsal et unsal nokta com adresine mail atarsınız. Ben Patreon'da ya beceremedim uğraştım olmadı başka nasıl yapabilirim diye sorarsınız. Ben size oradan bir mail atarım oradan anlaşırız. 3- YouTube'da eğer abone değilseniz ünsal ünlü hesabına abone olun lütfen. Paralı pullu bir şey değil merak etmeyin bir mail adresi yazacaksınız sadece. Ee, orada yayınları izlerken reklamları kapatmayın. Lütfen. E, o da bir destek çünkü. Küçük ama olsun önemli bir destek. Dört ve en önemlisi burada olun. Birbirimizden uzak kalmayalım. Ne olur birbirimizden uzak kalmayalım. Yine ayrılıklarımız olsun, fikirsel ayrılıklarımız olsun. Çünkü o ayrılıklar bizi besleyecek olan. Bin tane fikir yarışsın, bin tane çiçek açsın. Biz içinden... İstediğimizi beğenelim, istediğimizi alalım. Ama hayatımıza sahip çıkarak. Yarım saat sonra gazetelerle burada olacağım ben. Uygunsanız o yayına. Değilseniz yarın sabah saat 9'da ölmez sağ kalırsam yapacağım yayına bekliyorum. Hayatımızı konuşmak için. Güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.